Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün hava tahmin raporuna göre Türkiye genelinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin 5 ila 10 derece üzerinde seyretmeye devam edecek. Ayrıca Marmara'nın güneybatısıyla Kuzey Ege kıyılarında rüzgarın saatte 40 ila 60 kilometre kuvvetli, yüksek kesimlerde ise saatte 60 ila 80 kilometre hızla esmesi bekleniyor. Ülke genelinde beklenen hava sıcaklıkları ile ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Türkiye genelinde hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin 5 ila 10 derece üzerinde seyretmeye devam edeceğini belirtti. Vatandaşlara uyarılarda bulunan Özhaseki, yüksek sıcaklık ve kuvvetli rüzgarın etkisiyle ülkemizin akciğerleri olan ormanlarımızda çıkabilecek herhangi bir yangın ihtimaline ve diğer olumsuzluklara karşı vatandaşlarımızdan daha dikkatli ve tedbirli olmalarını istirham ediyorum dedi.